Yukarıda bir mağazadaki dört farklı kampanya verilmiş. Ürün fiyatlarımız var. Buna göre iki pantolon, bir etek, bir gömlek ve dört, üç tişört alan biri hangi kampanyayı seçerse kasada daha az öder diyor. Hemen öncelikle ürünlerimizin normal fiyatlarını bir hesaplayalım. İki pantolon alacağız. kırk beşten ne yapacak? doksan T L. Etek bir adet, gömlek bir adet. Tamam. Tişört üç. Oradan o zaman yirmi kere üçten altmış T L ödeyecek. Toplam tutarı bulalım. yirmi beş, altmış beş daha doksan yapıyor. doksan da pantolondu. yüz seksen, altmış da tişörtlere verdik. iki yüz kırk T L. Tamam. Toplam alışveriş miktarımız iki yüz kırk T L. Tamam, hemen tek tek bütün kampanyalara bakalım. Hangisinden daha iyi yararlanacağız. Birinci kampanya diyor ki üç yüz T L üstü alışveriş. Biz zaten iki yüz kırk liralık alışveriş yapmıştık. O zaman bu kampanyadan yararlanamayacağız. O zaman birinci kampanyada normal iki yüz kırk T L ödeyeceğiz. İkinci, iki pantolon alan bir tanesi bedava. Bakın iki pantolon almıştık. doksan lira ödemiştik. O zaman iki yüz kırk lira değil. Pantolonun birinin ücretini almayacaklar bizden. iki yüz kırktan kırk beş çıkaracağız. yüz doksan beş lira ödeyeceğiz. O zaman ikinci kampanyada yüz doksan beş lira ödeme yapmamız gerekecek. Üçüncü kampanyada üç tişört alana bir tanesi bedava. Bakın üç tane almıştık, altmış lira ödemiştik. Biri bedava olursa yirmi lira ödememiz gerekiyor. O zaman iki yüz kırk ödemiştik. Bir tişörtü çıkarıyoruz, iki yüz yirmi ödüyoruz. O zaman üçüncü olana iki yüz yirmi T L ödedik. Dördüncü kasada yüzde yirmi beş indirim. O zaman iki yüz kırkın yüzde yirmi beşini hesaplayacağız. iki yüz kırk çarpı yirmi beş bölü yüz yapıyorum. yirmi beş bölü yüz ne demektir? bir bölü dört. iki yüz kırk çarpı bir bölü dört yapıyorum. dörde bölersem altmış T L indirim yapacaklarmış. iki yüz kırktan altmış çıkar. yüz seksen yapar. Buradan da en ucuz olanın yüz seksen olduğunu buluyoruz. Cevap D şıkkı. Sorunun açıklama kısmında pazarlama elemanlarının nasıl prim aldıklarından bahsetmiş. Bize açıklamada bir pazarlamacı haftanın ilk iki günü on dört ve yirmi bir tane ürün satmıştır diyor. Ürünlerin birinin fiyatı kırk T L olduğuna göre bu iki üründe elde ettiği ek para kaç liradır? Hemen on dört tane ve yirmi bir tane sattığındaki durumu ayrı ayrı değerlendirelim. Bakın şartlar neymiş? En az on beş adet satacaklarmış. Bakın on dörtlük yani birinci gün on dört satmış, yani on beşi tamamlayamamış. Ne diyor? Eğer on beşten az satarsa ikinci maddede az satarsa eksik kalan miktarın satılsaydı kaç lira tutacağı hesaplanıyor. O zaman hesaplayalım. Kaç tane eksik? Bir tane. O zaman bir tane çarpı kırk liradan kırk T L.
Sonra bu miktarın yüzde beşi haftalık sabit maaştan düşürülür. O zaman kırkın yüzde beşini hesaplayacağız. Şimdi de çarpı beş bölü yüz. Sadeleştirme yaparsak bir sıfır bir sıfırı götürür. Kalanlar ne? kırk dört kere beş yirmi. Aşağıda da on kaldı. yirmiyi ona böldük iki lira. Demek ki haftalık maaşından ne kadar düşürecekmiş? iki lira. Yani eksi iki lira zararda. Geliyoruz yirmi bire. Bakın bu sefer fazla satmış. Bu sefer ikinci maddemize bakıyoruz. Diyor ki on beşten fazla satılırsa on beşi aşan miktardan elde edilen paranın aşan miktardan, o zaman kaç tane aşmış on beşi? yirmi birden on beş çıkaran altı tane. altı çarpı kırk liradan iki yüz kırk T L kazanmış oldu. Elde edilen paranın yüzde onu prim olarak veriliyormuş. O zaman iki yüz kırkın yüzde onunu prim olarak alacaklarmış ikinci durumda. Hemen buradan sıfır sıfır götürdü. iki yüz kırkın sıfırı da aşağıdakini götürdü. sıfır kalmadı. yirmi dört kere bir yirmi dört. Ne yapacakmış? yirmi dört T L prim alacak. Bu sefer artıya geçti. Artı yirmi dört lira. on dörtten eksi iki lira zararı vardı. Buradan yirmi dört lira kar oldu. O zaman duruma bakarsak toplamda yirmi iki lira kar etmiş oldu. Ekstra prim almış oldu. Cevabımız B şıkkı.
Melis ve Başak kredi kartları için dört haneli bir şifre seçeceklerdir. A, B, C, D şeklinde olacakmış. Melis için şartlar, Başak için şartlar belirlenmiş ve son olarak iki arkadaşın da seçtiği şifreler yedi ile başladığına göre hangisi bu şifrelerden biri olabilir? Yani ortak olan şifreyi bulacağız. Bunu yaparken iki farklı yöntem kullanabilirsiniz. Birincisi A'ya zaten yedi demiştik. yedi ile başlıyormuş. Diğer bütün harfleri tek tek denersiniz ki bu uzun yol, bunu denemeyeceğiz. Biz şıklardan giderek kısa yoldan bulacağız. Hemen başlayalım. A şıkkı için Melis'in şartlarına bakalım. Melis ne diyor? A B C D şifresinde A D iki basamaklı sayısının yüzde kırkı B C olsun. A D neresidir? Baştaki ve sondakinin yüzde kırkı ortadaki olacakmış. Yani yetmiş sekizin yüzde kırkı eşittir sıfır iki olacakmış. Bunu hesaplamaya bile gerek yok. yetmiş sekizin yüzde kırkının iki olma ihtimali yok. Yani sadeleştirirsek de görürsünüz zaten. Önce sıfırları götürdük. dört bölü on. Sıfırlar gitti. dört bölü onu da ikiye bölersek iki bölü beş olur. yetmiş sekizi iki ile çarpı yüz kırklı bir şey olur. Onu da beşe böldüğünüzde yine yüz kırkta beş en az otuz kere vardır. iki olma ihtimali yok. Bu Melis'ten dolayı elendiği için Başak için bakmamıza bile gerek yok. Geldik buraya. Melis için bakalım hemen. Ne olacak? A D demişti. Yani yetmiş beşin yüzde kırkı eşittir ortadaki otuz olacakmış. Bu olabilir gibi duruyor. Bakalım hemen. Yine sadeleştiriyoruz. Zaten sadeleşmiştik yan tarafta. iki bölü beş çıkmıştı. Buradan da yetmiş beşi üstteki iki ile çarparsak yüz elli. yüz elliyi beşe bölersek otuz çıkar. Bakın doğru oldu mu? Oldu. B şıkkı olabilirmiş. Bu dursun.
Bunu eğer ola başka olamayan varsa bunu bir de Başak için deneriz. Ondan sonra doğru cevabı yapıştırırız. Buraya bakıyorum. yetmişin yüzde kırkı elli üç olabilir mi? Bak yüzde kırk yarımdan azdır. Oysa elli üç çok büyük bir sayı. Yani olma ihtimali yok ama yine test ediyorum. yetmiş çarpı iki bölü beş. yetmişi iki ile çarp. yüz kırk bölü beş. Bölersem on dörtte beş. iki kere var kırkta sekiz. yirmi sekiz çıktı. Oysa elli üç demişti. Bu da elendi. D şıkkını test ediyorum. yetmiş dokuzun yüzde kırkı altmış bir mi? Ortadaki A C, şey B C. Yaparsak işlemi yetmiş dokuz, yetmiş dokuz çarpı iki bölü beş. Bunu da çarparsak yetmiş dokuzun iki katı yüz kırk, yüz elli sekiz bölü beş yapar. yüz elli sekizde beşe bölersek otuz, otuz bir civarı bir sayı çıkıyor. Yani altmış bire çok uzak bir sayı. Evet, sadece Melis'e baktığımızda bile cevabın B şıkkı olduğunu görüyoruz. Fakat ne yapalım? Başak için de ispatlayalım. Siliyorum şurayı. Başak ne diyordu? A C'nin yani birinci ve üçüncünün yani yetmişin yüzde ellisi diğer kalan ikiye eşitmiş, yani otuz beşe eşitmiş. yüzde elli ne demektir? Yarısı demektir. yetmişin yarısı otuz beş mi? Evet. Direkt buradan bile görebiliyoruz. Ama işlemimize devam edelim. Sadeleştiriyorum elli ile. yetmiş çarpı bir bölü iki çıkıyor. yetmişin bir bölü ikisi ikiye böl otuz beş çıkıyor. Evet, buradan da gördüğümüz gibi sorumuzun cevabı B şıkkı.
Aşağıda sabit hızla hareket eden bir aracın harekete başlarken ve hareketten bir saat sonra eş bölmelerle yakıt göstergesindeki resmi verilmiş. Bu araç deposu tam doluyken hareketten bir saat sonra A'dan B'ye ulaşıyor ve durmadan iki saat sonra C'ye ulaşıyormuş. Verilenlere göre aracın B noktasında kalan yakıt miktarı C noktasında kalan yakıt miktarının yüzde kaçıdır? Bakın sayısal olarak yakıt miktarını bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Yakıt göstergesindeki eşit çizgi aralıkları bize cevabı verecek. Şimdi biz A'ya geldiğimizde yakıt göstergemizde kaç bölme var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. Başlangıçta yakıt göstergemizde on iki bölme var. Şöyle sileyim. Birazdan üzerini karalayacağım çünkü. Kalemimizi kaybediyoruz. Evet, sildik. Şimdi ne yapmış? A noktasına geldiğinde yakıt göstergesi şuraya gelmiş. Yani yavaş yavaş azalmış. Kaç bölme azalmış? üç bölmesi azalmış. Yani kalan yakıt miktarı kaç bölme? dokuz bölme kalmış. Neydi bakın bir saat gittiğinde kaç bölme gitmiş? üç. Eğer bir saatte üç bölme giderse B'den C'ye kaç saat gidecek? iki saat giderse ne olacak? iki kata altı bölme gidecek. Yani dokuz bölme kalmıştı. altısı gidecek. Sadece üç bölme kalacak. Ama artık oran kurabiliriz. Çünkü hesapladık. Bak bunların hepsi kalan miktarlar. Başlangıçta on iki kalmıştı. B'ye geldi dokuz kaldı. C'ye geldi üç kaldı. Yani C'ye geldi aslında tam şurada olacak.
Bir orada da değil aslında çünkü şurası ikiymiş, üç değil. Şurada bir yerde olacak. Verilene göre B noktasında kalan yakıt miktarı C noktasında kalan yakıt miktarının yüzde kaçtır? B'de dokuz, C'de üç nedir? üç katı, yani yüzde üç yüz diyebilirsiniz. İşlem yapmak isterseniz dokuz şey yapacağız tabii, tam tersi yapacağız. B C'nin kaçta kaç olduğu için üçte dokuz ise yüzde kaçtır diyeceksiniz. Çapraz çarparsanız üç x eşittir dokuz çarpı yüz. dokuz kere yüz dokuz yüzdür. üçe bölersiniz üç yüz cevabını bulursunuz. Cevabımız D şıkkı.
Özel tüketim vergisinin ne olduğundan bahsetmiş. Burada oranlarımız var. Buna göre M ve N araçlarından alınan toplam Ö T V miktarı K ve L araçlarından alınan toplam Ö T V miktarından kaç T L fazladır? Hemen başlayalım. Tek tek bütün hepsinin Ö T V miktarlarını bulalım. K aracımız kırk bin liraymış. O zaman hangi Ö T V'yi kullanacak? sıfır elli arası olan yüzde beş oranını kullanacak. Hemen K'nın kırk bin lirasının yüzde beşini hesaplayalım. kırkın yüzde beşi beş bölü yüzden sıfır sıfırı götürür. kırk kere beş yirmi, yirmi bölü on iki. Demek ki K aracı iki bin T L K D V ödeyecekmiş. Tamam. Bakıyorum L aracı yüz yirmi. Hangi şartla uyuyor? İkinci olan yüzde on şartına uyuyor. yüz yirmi çarpı on bölü yüz yapıyorum. Buradan sıfırları götürürsek bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan gider. Ne kaldı? on iki çarpı hiç sıfır kalmadı. on iki çarpı birden on iki T L kaldı. Demek ki on iki bin T L tabii biz bunu ne yapıyoruz? on iki olarak yazıyoruz. Bini sonra işlem yaparız. Yani yüz yirmi lira olan bir araba için yüzde ondan on iki bin Ö T V ödedik. Şimdi M için aynı işlemi yapacağım. M'nin fiyatı yüz altmışmış. O zaman yüzde yirmi vergi ödeyecek. yüz altmış çarpı yirmi bölü yüz yapıyorum. Yine sadeleştirme yapalım. Bir sıfır bu sıfırı götürdü. Bu da bunu götürdü. Sıfır kalmadı. Kalan sayılar on altı kere ikiden otuz iki yapıyor. yüz altmış olan M ise otuz iki bin K D V ödeyecekmiş. Sonuncu N'ye geldik. iki yüz elli. Bu da en yüksek olan yüzde yirmi beş K D V ödeyecekmiş. iki yüz ellinin yüzde yirmi beşini hesaplayacağız. yirmi beş bölü yüz yazıyorum. Bu da ne demektir? yirmi beş bölü yüz virgüllü sayıdır. Bu bir bölü dört olarak sadeleşebiliriz. Yani iki yüz elli çarpı bir bölü dört yapar. iki yüz elli dörde tam bölünmüyor. Yarısı yüz yirmi beş. yüz yirmi beşi de ikiye bölersek kaç çıkacak? altmış, yüz yirmi, altmış iki yapar. altmış iki buçuk yapacak. Tamam, bu da altmış iki virgül beş yaptı. Şimdi bakın bu altmış iki, bunlar binlik olduğu için sonra da işlem yapabiliriz aslında ama isterseniz direkt bin olarak yazabiliriz. Bak buna iki bin ödeyeceğim. Buna on iki bin ödeyeceğim. Buna otuz iki bin ödeyeceğim. Bu virgülden kurtarmak için binli olarak yazdım. Zaten şıklarda binli. Bunu da binle çarparsanız iki sıfır eklersiniz. altmış iki bin beş yüz ödeyeceğiz. Bize neyi soruyordu bu arada? Bize K L araçlarından alan toplam Ö T V miktarı M N ile arasındaki farkı soruyordu. Önce M N'nin toplamını bulalım. M N daha fazla çünkü.
Şöyle kendi, kendi arasında. Bunlar zaten kolay. Bakın K L kolay. on iki bin, iki bin daha on dört bin. Tamam. K L on dört bin. M N'yi de şöyle şurada toplayayım. Alt alta toplayayım. Zaten alt alta. sıfır, sıfır. Burası beş, iki, iki, dört, üç, altı, dokuz. M N içinde doksan dört bin beş yüz K D V ödeyecekmişiz. Aradaki farkı bulacağız. Yer kalmadı. Şuradaki en sola geliyorum. Şuraya yazıyorum. doksan dört bin beş yüz M N için ödemiştik. K L için de on dört bin ödemiştik. Aradaki farkı soruyordu. Çıkar sıfır, çıkar sıfır. beşten sıfır çıktı beş. dörtten dört çıktı sıfır. dokuzdan bir çıktı sekiz. seksen bin beş yüz fazla ödüyormuş. Cevabımız B şıkkı. Bir otelin Haziran ve Temmuz ayındaki oda fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Burada şartlarımızı vermiş. Verilenlere göre Çelik ve Özdemir ailelerinin ödedikleri ücretlerin farkını soruyor. O zaman tek tek ailelerimizin ödeyeceği tutara bakalım. Neymiş bakın. Haziran ayında Özdemir ailesi sekiz ve on iki yaşında çocuklar, bir de kırk iki otuz iki yaşında anne baba. O zaman önce çocuklara bir bakalım Haziran ayı için. sekiz ve on iki oldukları için her ikisi de ne olacak? yüzde kırk indirimli olacak. O zaman yüz ellinin önce bir yüzde kırkını hesaplayalım. yüz elli çarpı kırk bölü yüz yapıyorum. Alanım dar olduğu için her yeri kullanmaya çalışan bir sıfır bunu götürdü. Bu sıfır bunu götürdü. Ne kaldı? on beş kere dörtten altmış lira indirim yapacaklarmış. yüz elliden altmış düşerseniz ne olur? doksan lira. İki çocuk olduğu için doksan çarpı iki yüz seksen lira çocuklara ödeyecekler. Tamam. kırk iki ve otuz yedi normal fiyata giriyor. Hiç indirim yok. O zaman ne yapacağız? yüz elli çarpı iki kişiler. O zaman yüz elli çarpı ikiden üç yüz lira. Bunlar bir gecelik fiyatı. O zaman buradan da toplarsak bir gece toplamda şöyle topluyorum. Şununla alakası yok. dört yüz seksen lira bir gece için ödeyecekler. Toplam ne kadar kalacaklarmış? üç gece. dört gece kalsaydılar yüzde on indirim alacaklardı ama üç gece kalıyorlarmış. O zaman son olarak dört yüz sekseni de üç ile çarpacağız. Bütün toplam ödeyecekleri tutarı bulacağız. üç kere sıfır sıfır. üç kere sekiz yirmi dört elde var iki. üç kere dört on iki. iki ekle on dört yaptı. Demek ki Özdemir ailesi toplamda bin dört yüz kırk lira ödeyecekmiş. Tamam. Geldik Çelik ailesine. Çelik ailesi biraz daha karışık. Hem de dört gece kaldıkları için en son bulduğumuzda bir de yüzde on indirim yapacağız. Başlayalım. Çocukları neymiş? Bakın üç ve dört yaşlarındaymış ama Temmuz ayı. Bu sefer buradaki şartlara bakacağız. Bakın yanlışlıkla bu tarafa bakarsanız sıfır dört, üç dört, sıfır beş arasında olduğu için ücretsiz olacak Haziran'da ama Temmuz'da ücretsiz değil. Hemen gelelim ne diyor? Bakın üç dört yaşlarında iki çocuk var. O zaman yüzde seksen indirim yapacaklarmış. Normal fiyatı da iki yüz elli. Hemen iki yüz ellinin yüzde seksenini bulacağım.
Buradan sıfırları götürelim. Bu bunu götürdü, bu bunu götürdü. yirmi beş ile sekiz kaldı. yirmi beş kere sekiz, iki tanesi elli yapar, iki yüz yapıyor. iki yüz lira indirim yapacaklarsa o zaman çocukların tanesi kaça gelecek? elliye. Kaç çocuk var? iki tane. elli çarpı iki diyeceğim. O zaman çocuklara bir gece için yüz lira ödemiş olacağız. Sonra ne varmış? altmış dört altmış beş yaşlarında dede ve babaanne varmış. O zaman bunlar nereye girecek? Şuradaki şartlara altmış beş, altmış bir ve üzeri yüzde on indirimliye girecek. O zaman bunu da hesaplamamız gerekecek. iki yüz ellinin yüzde onunu zaten direkt kafadan da bulabilirsiniz. yirmi beştir. yirmi beş inersem iki yüz yirmi beş lira öderler. İki kişiler iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş, dört yüz elli yapar. Tamam. Bunların da toplamını bulabiliriz artık. Bir gecelik fiyatlarını. Bir gece çocuklara yüz verecekler. Kendileri de dört yüz elli. Toplam beş yüz elli ödeyecekler. Bir beşi fazla yazdım. beş yüz elli ödeyecekler. Ne demiştik? Bunlar dört gece kalacağı için beş yüz elli çarpı dört yapacağız. dört kere sıfır, sıfır, dört kere beş, yirmi elde var. iki, dört kere beş, yirmi, yirmi iki. iki bin iki yüz de bunlar ödeyecekmiş. Ama bitmedi. Dikkat. Ne var burada? Demiştik ki eğer dört gece kalırsa yüzde on indirim yapacaklar. O zaman iki bin iki yüzün bir de yüzde on indirimini yapacağız. Hemen onu da şurada hesaplayayım. İşlemlerimiz çok karıştı. Kafanız karışmasın. iki bin iki yüz çarpı yüzde on indirim yapacağız. Bir sıfır sıfırı götürdü, bu sıfır sıfırı götürdü. Ne oldu? iki yüz yirmi lira. Normalde iki bin iki yüz ödeyecektik. Ondan iki yüz yirmiyi çıkaracağız. iki bin iki yüz eksi iki yüz yirmi yapıyoruz. Çıkarırsak sıfır, sekiz, dokuz, bin dokuz yüz seksen. Tamam. Bakın. Buradaki kim, hangi aileydi? Evet. Özdemir ailesi son olarak baktığımızda bin dört yüz kırk ödemişti. Çelik ailesi ise bin dokuz yüz seksen lira ödemişti. En son fiyatları bulduk. Yeşille yuvarlak içine aldığım tutarlar. Bunlar arasındaki fark soruyordu. Çıkaralım. bin dokuz yüz seksen eksi bin dört yüz kırk yapıyorum. Çıkarırsam sıfır, sekizden dört çıktı dört, burası beş, burası da sıfır. beş yüz kırk lira fark ödüyorlarmış. Aradaki fark beş yüz kırkmış. Cevap beş. Enes bahçesinden topladığı patatesleri beş farklı çuvala koyarak kütleleri bakımından büyükten küçüğe doğru sıralamış. Her çuvalın altında numarası ve kütlesi bakımından solunda bulunan çuvalın kütlesinin yüzde kaçına eşit olduğunu vermiştir. Enes dördüncü çuvalı tarttığında kütlesi on beş kilogram olduğunu görmüştür. Bu bilgilere göre hangisi yanlıştır? Çuvalların kütleleriyle alakalı sorular var. O zaman önce kütleleri bir bulalım. Ne demişti? Dördüncü çuval on beş kilo. Tamam, bu cepte. Sonra hemen beşinci çuvalı buradan bulabiliriz. Neydi? Soldakinin yüzde kaçı olduğunu gösteriyor. O zaman yüzde altmışı, yani beşinci çuvalın yüzde altmışı, yani buradaki yüzde on beşin yüzde altmışı beşinci çuvala eşitmiş diyeceğiz. Beşinci çuvalı bulmak için on beş sayısının yüzde altmışını hesaplayacağız. Şöyle yazıyorum. Buradan sıfır sıfırı götürdü. altı ile onu da sadeleştirirsek bize ne kalacak? Eşittir diyorum. on beş çarpı ikiye böl üç, ikiye böl beş kalacak. Buradan on beşi beşe bölebilirsin aşağıdaki. üç kalır. üç kere üç de dokuz yapar. Demek ki beşinci çuvalımız dokuz kilogrammış. Şimdi buradan sonrası biraz ters işlem yapacağız. Bu sefer oranları tersten bulacağız çünkü. Bakın üçüncü çuvalımıza geldiğimizde ne diyeceğiz? Burasına x dersek x'in yüzde ellisi on beşmiş. Tersten gidiyoruz ya. Şöyle yazabilirsiniz. Bunu bu rasyonel sayıdan yaparsam belki anlayabilirsiniz. yüzde ellisi on beş ise kendisi nedir? Burada işlem yapmadan bile yüzde elli yarı demektir. Yarısı on beş ise kendisi nedir? otuzdur. O zaman buraya x değil artık ne yazacağım? otuz yazacağım. Üçüncü çuvalımız otuz kilogrammış. Devam ediyorum. otuz hangi sayının yüzde yetmiş beşidir? İkinci çuvalı bulmak için yüzde yetmiş beşi kaçmış? otuz bulmuştuk. otuz ise kendisi kaçtır? Yani ikinci çuvalı bulacağız. Buraya x dediğimiz farz edin. Yani x'in yüzde yetmiş beşi otuzmuş. Böyle düşüneceğiz. Buradan çapraz çarpma işlemi yapabilirsiniz. yetmiş beş çarpı x eşittir otuz çarpı yüz yapacağız. Burada sadeleştirme yapabilirsiniz. yetmiş beş ve yüz yirmi beşe bölünür. Bunu yirmi beşe bölerim dört. yetmiş beşi dörde bölerim. yirmi beşe bölerim üç kalır. Alanları yazarsak üç x eşittir otuz çarpı dört yapar. otuzu da üçe bölersen on yapar. Buradan da kırk buluruz. Evet. Burada dediğimiz ikinci çuvalımızın x değeri kırk olacakmış. Son olarak aynı işlemi burada uygulayacağım. X'in yüzde sekseni kırkmış diyeceğiz. Aynı işlem birinci için de geçerli. Ne diyeceğiz yine? yüzde sekseni kırk ise kendisi kaçtır diyeceğiz. Yine içler dışlar çarpımı seksen çarpı x eşittir kırk çarpı yüz yapacağım. Sadeleştirelim. Bir sıfır buradan bir sıfır. Hatta sekseni kırka bölelim diyecek. sekseni kırka böl. Burada bir, burada iki kalır. Kalan işlem ne oldu? Bakın iki x eşittir bir kere yüz. yüz oldu. Buradan da x'i elli bulmuş olduk. Evet. Hemen şunu da siliyorum tekrar. Buraya da ne bulduk? elli bulduk. Tamam, artık hepsinin ağırlıklarını bulduysak şıklara bakabiliriz. A şıkkı üç ve beşinci çuvalın kütleleri farkı yirmi birdir. üçüncü çuvalımız otuz, beşinci çuvalımız dokuz, aradaki fark yirmi bir mi? Evet, doğru. B şıkkı birinci çuvalın kütlesi yani elli, üç ve dörtün toplamından azdır diyor. üç ve dört kaç? otuz artı on beş, kırk beş. kırk beşten az mı? Değil. Yanlışı bulmuş olduk hemen. B şıkkı yanlışmış. Diğerlerine de bakalım. C şıkkı iki ve üçüncü çuvalın kütleleri farkı. iki ve üç arasındaki fark on. Tamam. kırka otuz olduğu için. beşinci kütleden fazladır. beşten fazladır diyor. Bakalım. beşinci dokuzdur. on dokuzdan büyük mü? Evet. Doğru. D şıkkı bir ve ikinin toplamı. bir ve ikinin toplamı kaç? doksan.
Toplamı yetmiş beşten fazladır. doksan yetmiş beşten fazla mı? Evet, bu da doğru. Evet, yanlışı zaten B şıkkı olarak bulduk. Sıla Hanım bir kuyumcudan düğün için iki yüz gramlık takı alışverişi yapacaktır. Aşağıdaki tabloda altın ayarlarının kütledeki karışım oranları verilmiş. Buna göre iki yüz gramlık takıda bulunan altın kütlesinin gram cinsinden değeri hangisine doğru verilmiştir diyor. Hemen yirmi iki ayarla başlayalım. Bakın olay ne? Şuradan göstereyim. Bakın yüzde doksan birmiş. O zaman ne diyeceğiz? yüzde doksan bir virgül altı ise iki yüz gram alacağına göre iki yüzde kaçtır? Hiç işlem yapmadan buradan direkt iki katı olduğunu görebilirsiniz. yüz iken iki yüze çıktıysa biz de iki katını alacağız. doksan bir virgül altının iki katını alırsanız doksan doksan yüz seksen, bir virgül altı da üç virgül iki yapıyor. Yani yüz seksen üç virgül iki cevabını buluyoruz. on sekiz ayara geldiğimizde yüzde yetmiş beşmiş. Aynı oranı korarsak yine iki katına çıkacak. Yani bu da yüz elli olacak. on dört ayarda elli sekiz virgül üçün iki katına çıkacak. İsterseniz bunu ayrıca çarpalım. Nasıl çarpıyoruz? Normal çarp, virgülü geri koy. iki kere üç altı, iki kere sekiz on altı, elde bir, on bir. bin yüz altmış altı çıktı. Virgülü koy. yüz on altı virgül altı çıkacakmış. Buradan şıklara bakıyorum. A, e, yirmi iki ayar yüz seksen üç nokta iki olacakmış. O zaman B C gitti. on sekiz ayar yüz elli olacakmış. Bakıyorum yüz elli yüz elli. O zaman on dört ayar bize cevap verecek. yüz on altı virgül altı olan şuradaki A şıkkımız doğru cevap olur. Araçların motor performanslarından bahsetmiş. İkinci el otomobil almaya karar veren Yiğit Efe yaptığı araştırma sonucu dört araç belirlemiş. Aşağıdaki tabloda bu araçların fabrika çıkış beygir gücü ile şu anki motor gücünü verilmiş diyor. Buna göre Yiğit Efe hangi aracı seçerse motor performansı yüzdesi en fazla olan otomobili almış olur. O zaman hemen işlem yapabiliriz. Yüzde bulabiliriz. Bakın fabrika çıkışı A için neymiş? doksan beş. doksan beşte yetmiş altı ise yüzde kaçtır diye bir oran kuracağız. Çapraz çarpıyorduk. doksan beş çarpı x eşittir yüz çarpı yetmiş altı yapacak. Burada bölme işlemi yapabiliriz. doksan beş ile yüz beşe bölünen sayılardır. doksan beşi beşe bölersek zaten yüz olsa yirmi olacağı için on dokuz yapacak. on dokuz çarpı x eşittir yüzü bölersek yirmi çarpı yetmiş altı yapacak. Burada da on dokuz yetmiş altıya bölünen bir sayıdır. Kaç kere bölünür? on dokuz dörde bölersek dört kalır. Yani x eşittir yirmi çarpı dört yapar. Bu da seksen yapar. Yani A aracının motor performansı yüzde seksendeymiş. Tamam. B aracı için yine aynı işlemi yapacağım. yüz beş iken seksen dörde düştüyse yüzde kaçtadır diyeceğiz.
Çapraz çarpacağız yine. yüz beş çarpı x eşittir yüz çarpı seksen dört yapacağız. Yine bölelim her ikisini beşe. yüz beş yüzü bir artmış. O zaman yirmi bir çarpı x eşittir. yirmiyi bölersek beş, yüzü bölersek beşe yirmi yapacak. yirmi çarpı seksen dört. yirmi bir seksen dörtte kaç kere var? dört kere var. O zaman x eşittir yirmi çarpı dört yapacak. Yine bu da seksen çıkacak. Yani B aracımızın performansı da yüzde seksen demiş. C aracı için de yine aynı işlemi yapıyorum. yüz yirmi iken yüz sekize düştüyse yüz iken kaça denk gelir? Çapraz çarpıyorum. yüz yirmi çarpı x eşittir yüz çarpı yüz sekiz yapıyorum. Buradan sadeleştirebiliriz yine. Her ikisini yine beşe böleceğim. yüz yirmide yirmi dört kere vardır. yirmi dört x eşittir yirmi çarpı yüz sekiz. yüz sekizde yirmi dörde bölersek kaç kere yapacak? dört, yedi, dokuz kere yapacak. X eşittir yirmi çarpı dokuzdan çok yüksek çıktı. Burada sadeleştirebiliriz. Tam çıkmıyor. Şöyle yapalım isterseniz. Bir daha sadeleştirelim. yirmi dört ile yirmi ya. Bir daha sadeleştirelim. on iki x eşittir on çarpı yüz sekiz yapalım. Burada yüz sekizi on ikiye bölersek dokuz çıkacak. on çarpı dokuzdan doksan yapacak. Yani C aracımızın performansı yüzde doksanmış. D'yi de hesaplayalım. Şu an C en iyi. D'yi de hesaplayalım. yüz kırkta yüz on dokuzda yüzde kaçtır diyeceğiz. İşlemleri biraz sıkıştırdım ama zaten anlatıyorum. Çapraz çarpıyoruz. yüz kırk çarpı x eşittir yüz on dokuz çarpı yüz. Sadeleştirirsek isterseniz ne yapalım? Bir sıfırı götürelim. on dörde on kaldı değil mi? Bunları da ikiye bölelim. yedi x eşittir yüz on dokuz çarpı onu böldük. Artık on değil beş kaldı. yüz on dokuz yediye bölünen bir sayı büyük ihtimal, bakalım. yüz on dokuz bölü yedi yazıyorum. on birde yedi bir kere var. bir kere yedi yedi çıkardım dört. kırk dokuzda yedi on yediymiş. Evet. Tam bölünüyormuş. Ne, ne kaldı burada o zaman? X eşittir on yedi çarpı beş kaldı. on yedi ile beş çarparsanız elli oradan otuz beş oradan seksen beş çıkar. Yani D aracımızın performansı da yüzde seksen beş çıktı. Buradan da en iyi performansın C aracına yani yüzde doksan olduğunu buluyoruz. Cevabımız C şıkkı. Farklı malzemelerden üretilmiş sarı mumun uzunluğu elli, kırmızı mumun uzunluğu otuzdur. Sarı kırk dakika, kırmızı altmış dakika sonra eriyormuş. Tamam. Buna göre mumlar aynı anda yakıldıktan yirmi dakika sonra kırmızı mumun uzunluğu sarı mumun uzunluğunun yüzde kaçıdır? Tamam, hemen önce bir verilenleri şöyle bir özetleyelim. Bakın sarı diyorum, kırmızı diyorum.
Sarının boyu kaçmış? elliymiş. Kırmızının boyu otuzmuş. Süreler neymiş? Sarı kırk dakikada, kırmızı altmış dakikada yanıp sönüyormuş, bitiyormuş. Bize yirminci dakikayı soruyor. O zaman yirminci dakika için bir şartlara bir bakalım. Şimdi normalde sarı ne kadar sürüyordu? kırk dakika. yirmi dakika sonra ne olur? kırk yirmi yarı yarıyadır. O zaman yarısı gider, yarısı kalır. Sarı olan mumumuz yirmi beş santimetre boyda kalır. Kırmızı olan mumumuz yirmi dakika sonra normalde altmış dakika sürüyor ya. altmış yirmi üçte biridir değil mi? Yani üçte biri erimiş olacak. otuzun üçte biri ondur. onu eritirseniz ne kadar kalır? yirmi santimetresi kalır. Artık buradan da kırmızının sarının yüzde kaçı olduğunu bulabiliriz. Diyeceğiz yirmi beşte yirmi ise yüzde kaçtır? Hemen hesaplayalım. Çapraz çarparak yapıyoruz. yirmi beş çarpı x eşittir yirmi çarpı yüz. Buradan sadeleştirme yapabiliriz. yirmi beş ile yüze bölebilirsin. yirmi beşi yirmi beşe böl bir x. yirmi, yüzü yirmi beşe böl dört yapar. Buradan da x eşittir yirmi kere dörtten seksen çıkar. Demek ki neymiş? Kırmızı sarının yüzde seksenine denk geliyormuş. Cevabımız C şıkkı oluyor.